Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben ilk defa izleyeniniz varsa ben Emir. Umarım harika bir gün geçiriyorsunuzdur. Çok uzun süreden beri YouTube'a video atmıyorum. Bunun sebeplerinden biri hatta sadece YouTube değil, yaklaşık 3 ay kadar Instagram'a da neredeyse hiçbir gönderi paylaşmadım. Bunun nedeni ekonomi, tarih ve borsa, yatırımcılık hakkında kendimi geliştirme isteğimdi. Udemy'den dersler satın aldım. YouTube'da hocaları takip ettim. Borsa kanallarını takip ettim. Çok fazla borsa kitabı, yatırımcılık, girişimcilik kitabı okudum. Kendimi geliştirmeye yöneldim. Ve bir şey paylaşma zorunluluğu olmadan sadece kendimi geliştirmek adına okudum. Cümleleri sadece kendim için çizdim. Yorumları sadece kendim için yaptım. Başka biri benim yorumumdan esinlenerek bir şey okusun diye bir şey okumadım. Kitap okumadım. Sadece kendim için okudum. Bu ayları böyle değerlendirdim. Ve 2024'ün ilk ve büyük ihtimalle son kitap alışverişini yaptım. Yaklaşık 110-120 kilo civarı, yanlış saymadıysam 130'un üstünde kitap. Yani kaç kitap olduğunu ben bile bilmiyorum. Ve çünkü Amazon'dan, Kitap Yurdu'ndan, BKM Kitap'tan, D&R'dan ve fiziksel mağazalardan alışveriş yaptım. Ondan dolayı tam sayıyı söylemem pek mümkün değil. Bu şekilde geçti. Fakat şimdi hem YouTube'a hem Instagram'a döndüm. Instagram'dan beni takip etmiyorsanız buralarda bir yerlerde çıkacak olan butondan kullanıcı adıma bakıp beni takip edebilirsiniz. Aynı zamanda YouTube kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ve yaklaşık 2 part şeklinde olacak. 2 part olacak. Belki 3'e sarkar ama hiç zannetmiyorum. Hiç vakit kaybetmeden polisiye kitaplarımla başlayayım. Zaten edit fazla yapmamak adına yanıma almıştım. Şöyle başlayayım ben yavaştan. Agatha Christie'nin Poirot serisini direkt satın aldım. Bunu henüz açmadım. Açmayı da düşünmüyorum henüz. İçi nasıl hiçbir fikrim yok. Fakat içindeki kitaplardan bahsetmem gerekirse Nil'de Ölüm, Cinayet Alfabesi, Doğu Ekspresi'nde Cinayet, Acı Kahve, Roger Ackroyd Cinayeti ve Ölüm Sessiz Geldi adlı kitaplar mevcut. Burada 6 kitap var. Bunu nereye koyacağım bilmiyorum. Çünkü şöyle bir göstereyim aslında size. Şu şekilde bir yığın var. Ya bunun arkaları da dolu.
Şöyle. Ah, olmadı tam. Buraları editlemeyeceğim arkadaşlar. Tam tüm doğallığıyla görün. Nereye koyacağımı da bilmiyorum. Şöyle şuraya koyayım ya. Ve. Şimdi Tess Gerritsen kitapları var. Onun öncesinde 3 tane Agatha Christie'nin kitabı var. Beklenmeyen Misafir, Işıklar Sönünce ve Acı Kahve. Acı Kahve'yi ablama aldım. Onun okumasını istiyorum. Ben de zaten Poirot serisinde var. Onu da şöyle kenara koyayım ve Tess Gerritsen, o kadar fazla Tess Gerritsen kitabı var ki şok geçirdim. Bu kadar fazla sipariş ettiğimi bile bilmiyordum. Şimdi ilk partı şöyle göstereyim. Şu şekilde. İkinci partı da böyle göstereyim. Yani çok fazla var. Şimdi şunu bir kenara almam gerekirse şöyle. Hemen arkadaşlar kitapların konularına, onlarına bununla girmeyeceğim. Direkt kitabı göstereceğim ve çekileceğim. Zaten okudukça, ay ay okuduklarımı paylaştıkça siz de daha detaylı yorum dinlemiş olacaksınız. İkiz Bedenler, Asla Arkana Bakma, Kemik Bahçesi, Ruh Koleksiyoncusu, Günahkar, Gece Yarısından Sonra, Yörünge, Buz Gibi Soğuk, Mephisto Kulübü, iki tane ciltli, Ucubeler ve İsimsiz Ceset, Beni Seç, Kan Gölü, Rehine, Ölümcül Proje Virüs ve son çıkan kitabı Diriliş. Arkadaşlar dediğim gibi edit yapmayacağım. Ondan dolayı buradan alıp size göstereceğim. Onun dışında bir şey göstermem gerek sizlere. Ben Instagram'ı takip edenler elbette ki görmüştür. Ben bir tane sipariş etmiştim. Ama çok sevgili diyenler, onlara buradan teşekkür ediyorum. Niye böyle bir şey yaptılar? Tam 5 tane göndermiş. Şöyle Osmanlı İmparatorluğu Halil İnalcık'ın. Bir tanesini açacağım, bir tanesini kutularda saklayacağım. Diğer 3 kitabı arkadaşlar daha yeni kitaplar alabilmem adına satacağım. Liste fiyatı 330 lira sanırım. Ben 200 lira civarına satmayı düşünüyorum. Burada bir kitapçı var, ona götüreceğim. Belki o almak ister. Bunu da aradan çıkarmış göstermiş olayım.
Ve hangi kitaplarla devam edelim? Şunlarla devam edelim. Daha kalemiyle hiç tanışmadığım Jean Christophe Grange'in Siyah Kan adlı polisiye gerilim kitabı. Pardon, gerilim macera kitabı. Hemen akabinde Aşık Olmak, Sevgililerimizi neye göre seçeriz? Bu benim ilgimi çekti ve almak istedim. Sonrasında Jean Teul'un Dansa Davet adlı Sel Yayıncılık'tan çıkmış incecik bir kitabı. Bunu daha önceden buraya nereden girdin sen? Ve çok güzel kitaplara geldik. Gabriel Garcia Marquez'in Kolera Günlerinde Aşk adlı eseri. Arkadaşlar yerim de kalmıyor. Gene aynı yazardan 100 Yıllık Yalnızlık. Şunları aynı yazarın böyle bir eseri. Şunları 3 tane aynı seri. Seri de demem doğru değil fakat şu şekilde basıldıkları için Can Yayıncılık'tan çıkmış Jane Austen'in Aşk ve Gurur adlı eseri. Daniel Defoe'nun Mol, bu yanlış mı söylüyorum acaba? Arkadaşlar şöyle bir kitap, yanlış söylemeyi hiç istemiyorum. O yüzden söylemiyorum. Ve Emily Bronte'un Uğultulu Tepeler adlı eseri. Üçünü de aldım. Ve şöyle Michelangelo'nun Yaşam Öyküsü. Ve Tezer Özlü'nün kalemiyle tanışmayı çok uzun zamandan beri bekliyordum. Çok istiyordum. Ve YKY'den çıkmış olan kitabını Eski Bahçe, Eski Sevgi adlı eserini aldım. Ve aynı YKY'den çıkmış olan Jean-Louis Fournier'ın Tek Yalnız Ben Değilim adlı eserini de aldım. Ve şurada birkaç tane Yaşar Kemal eseri var. Çok sevdiğim bir yazar kendisi. Yani Türk edebiyatının mihenk taşlarından, ustalarından biri. Zaten İnce Mehmet serisini inanılmaz bir keyifle, inanılmaz bir mutlulukla okudum, bitirdim. Sırada yeni kitaplarıyla tanışmak vardı ve ben de 4 kitabını sipariş ettim. Birincisi Çakırcalı Efe.
Fırat Suyu Kan Akıyor Baksana. Bu Bir Ada Hikayesi serisinin birinci kitabı. Ona dikkat etmenizi öneririm. Ağrı Dağı Efsanesi ve Yılanı Öldürseler. Bunlar da böyleydi. Ve herkesin son zamanlarda çok okuduğunu gördüğüm, Bookstagram sayfalarında çok gördüğüm Değersiz Bir Hayat adlı eser. Açıkçası tuğla bir kitap. Puntosu çok küçük ve 800 küsur sayfa. Ne zaman okurum? Allah kerim. Ama almak istedim yani, kütüphanede durmasının hiçbir zararı, sakıncası yok. Ve Ahmet Ümit'in Babı Esrar ve Ninetta'nın Bileziği. Onları da aldım. Ahmet Ümit'in Tapınak Fahişeleri kitabını da aldım. Bak onu size göstereceğim. Şöyle Tapınak Fahişeleri adlı eserini de aldım. Fakat bu çizgi roman şeklinde, çok kötü bir sayfaya denk geldik. Bu çizgi roman şeklinde. Ona dikkat ederek almanızı öneririm. Bunu ben geri yerine şöyle birazdan koyarım. Hiç vakit kaybetmeye gerek yok. Zaten 10 dakikayı devirdik. Bir sıra daha gösterip ikinci part için videoyu bitireceğim. Merak etmeyin, çok uzun olmayacak. Joan Greenberg'ün Sana Gül Bahçesi Vaat Etmedim adlı eseri ve Atatürk serisini de gösterip bu parta son vermek istiyorum. Onun öncesinde şöyle yeni çıkan kitaplardan Lizbon'a Gece Treni'ni aldım. Ayfer Tunç'tan Kapak Kızı. Bu arada Kapak Kızı, Yeşil Peri Gecesi ve şu an göremediğim, şu an gördüğüm ama alamayacağım Osman adlı eser bir üçleme. Ona dikkat ederek alın Ayfer Tunç okumak istiyorsanız. Ayfer Tunç'tan gene Suzan Defter ve Aziz Bey Hadisesini de aldım. Şimdi Atatürk ve tarih kısmına gelelim. Tarih kısmı başka var mı? Var. Var ama artık onu ikinci partta göstereceğim. Yapacak bir şey yok. Çok uzamasını istemiyorum videonun. 15 dakika olacak. Yetişirse 4 dakika içinde onu da göstermiş olurum. Hızlı hızlı geçelim o zaman. Sivas Kongresi'ni aldım. Tarih çok severim. Şöyle bir set aldım. Şöyle göstereyim. Şöyle.
Ve yabancı kaynakların yazmış olduğu Atatürk adlı eseri aldım. Bizim insanlarımızdan, Türk insanlarından Atatürk'ü dinlemek istemiyorum. Genelde yabancı kaynaklardan alıyorum Atatürk kaynaklarını veya güvenilir Türk isimlerinden Atatürk kitapları okuyorum. Çünkü kendi atamız olmasına rağmen ona yaptığımız saygısızlığı başka hiçbir millet yapmıyor. Neyse, siyaset yapmaya gerek yok. Türk-Ermeni ilişkilerinin yarını. Bu kitabı neden aldığımı yakın arkadaşlarım anlayacak çünkü neyse. Gene Türkiye'nin Geleceği Atatürk'ün yazmış olduğu bir eser. Lord Kinross'un yazmış olduğu Atatürk adlı eser. Babanız Atatürk. Yakın tarihin gerçekleri. Ben de olmuş olmasına rağmen başka bir yayından okumak istediğim için tekrardan Nutuk. Şevket Süreyya Aydemir'in Tek Adam'ın birinci cildi. Bunlar da böyle birikiyor ama yapacak bir şey yok. Vahdettin Dosyası. Çok güzel bir kitap bu ya. Bozkurt ve Halil İnalcık'ın Milli Mücadele Tarihi. Bunları da şöyle koyayım ben. Ve hiç vakit kaybetmeden şu kitapları alabileceğimi düşünüyorum. Hop, gelin bakalım. İlber Ortaylı Cumhuriyet'in Doğuşu. İlber Hoca mükemmel bir insan. Bir Devlet Operasyonu 19 Mayıs. Türkler ve Ermeniler. Celal Şengör'ün Hasan Ali Yücel ve Türk Aydınlanması. John Snow'un Yarının Adamı Atatürk ve Yarının Adamından serisinin Mustafa Kemal'i Anlamak ve Yarının Adamı serisinin Gaflet, Dalalet ve Hıyanet adlı eseri. İlber Hoca ve İsmail Küçükkaya işbirliğiyle yazılmış Cumhuriyet'in ilk yüzyılı. İngiltere Orta Doğu'ya nasıl girdi ve hala çıkmadı. Osmanlı tarihi. Halil İnalcık'ın Fatih Sultan Mehmet Han ve sorularla Osmanlı İmparatorluğu. Arkadaşlar dediğim gibi kitapların detaylı incelemesini okudukça yapacağım. Yani şimdi burada bu kadar kitabın detaylı incelemesini yapsam yaklaşık 6-7 saatimizi alır. Ne sizin ne benim zamanımı harcamaya gerek yok. Zaten okudukça incelemelerini yapacağım. Video süremiz 15 dakikaya aştı. Daha fazla uzun olmasını istemiyorum. İkinci partta da borsa, ekonomi, girişimcilik, kişisel gelişim gibi kitaplar ağırlıkta olacak.
Onları da izlemenizi tavsiye ederim. Şimdiden beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İkinci partta görüşmek üzere. Hoşça kalın, kitapla kalın.